Abla, kokuyu alıyor musun?
Ocak mı kokuyor, ne kokusu?
Kan kokusu. Ama bu sefer tek bir tavukla kurtulamayacağız. Tüm kafes elden gidiyor.
Bir sinir var evet.
En kötüsü. Böyle içinde biriktiriyor, biriktiriyor yağmur bulutu gibi. Böyle bir anda yağdıracak herkes sığınaklara.
Neye sinirlendi ki bu kadar? Hala gelin hanıma mı?
Ya ne bileyim ben. Asıl bunlar ne yapıyor? Hatice'li anası tık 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 örgü. Bir yemeğe yardım etmek yok, bir şey yok. Gelsinler yemeğe yardım etsinler ya. Bu kız depresyonda değil miydi?
Kızım uğraşma sana. Sakin sakin oturuyorlar işte içeride, sana ne?
Ben onlara kafayı taktım. Gelsinler yemeğe yardım etsinler. Akşam lok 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 yemeği biliyorlar.
Yok artık.
Kolay gelsin.
Sağ olun hanım.
Ne oluyor ya? Bak bak nasıl aldılar kan kokusunu.
Anne, ben hazırım. Nereye gidiyoruz?
Yok kızım, oruçlu oruçlu nereye gideceğiz? Ay bak kafam dalgın, elimde neyle gelmişim mutfakta. Biraz baş başa sohbet edelim seninle beraber ana kız.
Edelim.
Uzun zamandır evdeki yoğunluktan dolayı seninle ilgilenemedim, kusura bakma.
Yok.
Sözüne güvenilir, dürüst, hanım hanımcık bir kız olduğun için seninle gurur duyuyorum.
Teşekkür ederim anne.
Yalnız kafama takılan bir şey var, onu sormak istiyorum sana. Lütfen bana doğruyu söyle.
Hı?
Aslı ile ilgili senin bilip de benim bilmediğim bir şey var mı?
Yok anne, ne olabilir ki Aslı ile ilgili?
Ya dün sanki bir şeyler saklıyor gibi geldi bana. Peş peşe geldiniz ya. Siz birlikte miydiniz?
Yok anne, zaten ben okuldan geliyordum ya, Aslı'yla birlikte değildik yani.
Peki o zaman sana son şans veriyorum. Daha açık sorayım. Karakolda ne işiniz vardı?
Ne karakolu anne, bilmiyorum ben karakol falan.
Kızım sana doğruyu söyle diyorum. Karakolda ne işiniz vardı?
Anne yemin ederim ben doğru söylüyorum, bilmiyorum karakol.
Bana yemin etme, bana doğruyu söyle.
Yapma anne, yapma, bilmiyorum, yalan söylemiyorum anne, yapma.
Yalan söyleme bana. Bak hala gözümün içine baka baka yalan söylüyorsun.
Yapma. Anne yalan söylemiyorum anne, bilmiyorum gerçekten.
Yemin etme diyorum sana.
Söylüyorum, yapma yapma.
Babana mı diyeceksin sen? Ver şunu.
Babama söyleme lütfen anne, yapma yapma yapma, bilmiyorum, gitmedim karakola.
Ver şunu. Ver. Ne biçim evlat yetiştirmişim ben?
Lütfen.
Kapı mı dinliyorsun sen?
Seher Hanım ne yapıyorsunuz siz? Bu neyin öfkesi böyle ya? Bu neyin hırsı? Ne yaptı kız size? Ya bu nasıl annelik?
Nasıl annelik ha? İstersen annenden ders almaya başlayın. Bak kendisi online derse başlamış bile. Hiçbir şeyi sizden öğrenecek değilim.
Mina. Kızım beni rahat bırakın.
Alo Mehmet.
Alo, Ziya Bey. Ne gösterdi ki ona?
Ay ne bileyim. Bak gördün mü? O kadar yedin bitirdin kendini. Özrü mözrü de hep numara işte. Kadın bildiğin Mehmet'in suyuna gidiyor.